Dilerim bu defa kesinti olmadan ya da donma olmadan meditasyonu yapabiliriz. Ben meditasyona başlayayım. Sizler de uygun olduğunuz zamanda yaparsınız. Meditasyonda bir kesinti olursa da bu meditasyonun şifasını, benim de kafam karıştı. Bakalım hala yayında mıyız? Aslında benim bu meditasyonu yapmamam gerekiyordu. Ben koşulları zorlayarak yapmaya çalıştığım için meditasyon esnasında kesinti oluyor. Ben niyeti okuyayım. Sizler de isterseniz niyet edebilirsiniz. Bu çalışmada, bu meditasyonun açıklamasında bulunuyor zaten. Ruhsal planımla ve özgür irade seçimlerime uygun olan her türlü onaylamaya evet diyorum. Rahat olacağınız bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın. Şifa alanına dahil olması ilahi olarak uygun olan baş meleklerin şifa alanınıza gelmesine izin verin. Baş melek Mikail'in Dünya planında bulunan sizin ve benim etkileştiğimiz teknolojik alanı meditasyon süresi boyunca ilahi korumaya almasına izin verin. Baş melek Mikail'in alanda bulunan Dolunay'ın şifa enerjisinin saf ışıkla alanınıza dahil olmasını engelleyen, dünyaya hizmet etmeyen enerji ve bilinçleri alandan temizlemesine izin verin. Baş melek Cebrail'in alanınızda bulunan varlıkları alanınızda tutmanıza neden olan bilinçaltı kayıtlarınızı fark etmenize aracılık etmesine izin verebilirsiniz. Baş melek Raziel'in Dolunay'ın şifa enerjisinin aktif olan çakralarınıza ilahi hak edişinizce akmasını engelleyen alan ve programları aktif olan çakralarınızdan meditasyon süresince arındırmasına izin verin. Baş melek Haniel'in Dolunay döngüsünün şifa programını hak edişinizce alanınıza aktarmasına izin verin. Ruhsal görevinizin farkında olmanızı ve kendi sorumluluklarınızı almanızı engelleyen her şeyin Baş Melek Mika tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Alanınızda bulunan tekamülsüz enerjilerin hak edişinizce Baş Melek Mika tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Baş Melek Mika'nın bu zamana kadar dünyaya yaydığınız ya da yayılmasına vesile olduğunuz tekamülsüz enerjileri dünyadan arındırmasına izin verin.
Başmelek Zadkiel'in bu zamana kadar karanlık tekamül yoluna ait dünyaya yaydığınız ya da yayılmasına vesile olduğunuz enerjileri dünyadan arındırmasına izin verin. Başmelek Sonya'nın bu zamana kadar dünyaya yaydığınız negatif tekamül yoluna ait ya da saçtığınız ya da yayılmasına vesile olduğunuz alan ve programları Başmelek Sonya'nın dünyadan arındırmasına izin verin. Başmelek Uriel'in ilahi yasalara göre dünya gezegenine akması uygun olan ışık şifasını bu zamana kadar bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak engellediyseniz, bununla bağlantılı alanların dünya planından arındırılmasına izin verin. Başmelek Cebrail'in ve Başmelek Metatron'un dünyaya kelimeleriniz aracılığıyla, düşünceleriniz aracılığıyla aktardığınız negatif kayıtların, ışık boyutunun altındaki kayıtların arındırılmasına izin verin. Bu zamana kadar dünyada yaşamış ve şu an dünyada yaşamını sürdürmeyen hayvanlara, bitkilere, mikroorganizmalara, mantarlara yönelttiğiniz ışık boyutunun altındaki enerjilerin her bir dünya planından ayrılmış hayvan, bitki, mantar, mikroorganizma her neredeyse bulunduğu boyut yasalarına uygun olarak Başmelek Ariel'in onlara hak ettikleri bu dolunay şifasını aktarmasına izin verin. Başmelek Barakiel'in şu an dünyada bulunan minerallere aktarması uygun olan dolunay şifasını her bir mineralin frekansına uygun olarak alana aktarmasına izin verin.
Baş melek Cebrail'in ve Baş melek Raziel'in bu zamana kadar kolektif bilince yönlendirdiğiniz ışık boyutunun altındaki her şeyi ilahi yasalara göre kolektif bilinçten arındırmasına izin verin. Baş melek Azrail'in bilerek ya da bilmeyerek, farkında olarak ya da olmayarak ölmüş herhangi bir insanın ruhunun geçmesi gereken boyuta geçmesini engelliyorsanız, bu alandan özgürleştirmesi gereken tüm ruhları Baş Melek Azrail'in dünya planından özgürleştirip ait oldukları boyut ve realiteye götürmesine izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın yükselmesine, hak edişinizce yükselmesine izin verin. Baş Melek Mikail'in sizin aracılığınızla bu zamana kadar kullanmış olduğunuz su aracılığıyla dünyaya yönlendirdiğiniz çevresel kirliliğin direkt ya da dolaylı etkilerinin Baş Melek Mikail tarafından dünyadaki su ekosisteminden dünyanın ve su ekosistemi içinde yaşayan tüm canlıların frekansına uygun olarak alandan temizlenip ilahi işlemin gerçekleştirilmesine izin verin. Bu zamana kadar kullandığınız elektrik, kullandığınız ısınma materyalleri ve kullanmış olduğunuz ulaşım araçları sebebiyle dünyada oluşmuş olan çevresel kirliliğin Baş Melek Ariel ve Baş Melek Uriel tarafından dünyadan temizlenmesine izin verin. Baş Melek Raziel'in dünyanın ley hatlarına, kristal ağına ve manyetik alanına farkında olarak ya da olmayarak yönlendirdiğiniz ya da kaydettiğiniz ışık boyutunun altındaki kayıtların dünyanın koruyucuları ile birlikte Baş Melek Raziel tarafından bu alanlardan arındırılıp ilahi işlemin gerçekleştirilmesine izin verin.
Başmelek Zadkiel'in dünyada yaşayan herhangi bir yaratılmışın alanına yönlendirdiğiniz illüzyonlar bulunuyorsa, bu illüzyonların her bir yaratılmışın hak edişince alanından temizlenmesine izin verin. Başmelek Sonya'nın bu zamana kadar dünyada büyüttüğünüz kaos enerjisinin dünyadan, dünya planından ve insanlık planından ilahi yasalara göre arındırılmasına izin verin. Şeytani formların ya da bilinçlerin, varlıkların size yapmış olduğu müdahaleler sonrasında siz dünyanın alanında bir dengesizliğe sebebiyet verdiyseniz, Başmelek Mikail'in dünyadan arındırması gereken sizin aktardığınız şeytani programları dünyanın frekansına uygun olarak yaratıcının izin verdiği şekilde dünyadan arındırmasına izin verin. Başmelek Uriel'in dünyanın havasından sizin aracılığınızla ya da atmosferinden sizin aracılığınızla arındırılması uygun olan enerjileri dünyanın frekansına uygun olarak dünyanın atmosferinden arındırmasına izin verin. Başmelek Azrail'in bilerek ya da bilmeyerek, isteyerek ya da zorunda kaldığınız için dünya planına dahil ettiğiniz Eski enerjilerin ve bilinçlerin dünya planından ilahi yasalara göre Başmelek Azrail tarafından arındırılıp ilahi işlemin gerçekleştirilmesine izin verin. Başmelek Raguel'in alanınızda bulunan hak ediş illüzyonlarını arındırmasına izin verebilirsiniz. Dünyada yaşadığınız yaşamlarda, dünya planında herhangi bir savaş programını tetiklediyseniz ya da çatışma programını tetiklediyseniz, Başmelek Sonya'nın bu programları dünya planından ilahi yasalara göre arındırmasına izin verin. Başmelek Ariel'in ve Başmelek Nathaniel'in dünyanın toprağında kayıtlı bulunan sizin aracılığınızla arındırılması ilahi olarak uygun olan her şeyin ya da sizin bu zamana kadar toprağa yönlendirdiğiniz dünyanın ekosistemini dengesizleştiren her şeyin dünyanın frekansına uygun olarak ve toprakta yaşayan mikroorganizmaların ve canlıların, bitkilerin frekansına uygun olarak, hayvanların ve mantarların frekansına uygun olarak topraktan arındırılmasına izin verin. Birilerine yapmış olduğunuz şefkat ve hak ediş illüzyonlarının Başmelek Mikail tarafından yönlendirdiğiniz insanlardan arındırılmasına izin verin. Bu zamana kadar sevgi ya da aşk manipülasyonunu her kime yaptınızsa, insan, hayvan, bitki ya da ruhsal varlıklar, bütün bunların her bir yaratılmışın alanından Başmelek Azrail tarafından arındırılmasına izin verin. Bu meditasyonu şimdi yapan ya da bundan sonra yapacak herhangi birinin sizinle karması bulunuyorsa ve bu karmadan sizin özgürleşme hakkınız bulunuyorsa, Başmelek Raziel'in bu karmadan sizi özgürleştirmesine izin verin.
Baş melek Mikail'in aktif olan tüm çakralarınıza dolunayın şifa enerjisini aktarmasına ve çakralarınızı dolunay enerjisiyle uyumlayıp dengelemesine izin verin. Baş melek Haniel'in dünyada bulunan sizin aracılığınızla dolunay şifasının akması uygun olan tüm atomlara Baş melek Haniel'in yaratıcının izin verdiği şifayı dünyadaki atomlara aktarmasına izin verin. Baş melek Cebrail'in dünyada herhangi bir doğal afet tetiklenmeden dünyanın çekirdeğine dolunay şifasını aktarmasına izin verin. Baş melek Zadkiel'in dünyanın yükselişine hizmet eden Agartalılara sizin aracılığınızla bu dolunayın şifa enerjisinden akması uygun olan frekansları Baş Melek Zadkiel'in dünyada bulunan Agartalıların frekansına ve dünyanın frekansına uygun olarak alana aktarmasına izin verin. Baş Melek Metatron'un yer altında açmış olduğunuz dünya frekansıyla uyumsuz portal ve geçiş alanlarını kapatıp bu alanlardan dünya gezegenine geçiş yapmış madde ya da enerji boyutundaki varlıkları ve bilinçleri dünyadan arındırıp ait oldukları boyut ve realiteye yönlendirmesine ve Baş Melek Raguel'in de her birinin hak edişinde olan ilahi adalet programını onların alanına aktarmasına izin verin. Baş Melek Cebrail'in dünyaya sizin aracılığınızla açılacak aşk portallarını Dolunay'ın şifa enerjisiyle açıp bu aşk portalından dünyaya akacak şifa enerjisiyle dünyayı uyumlamasına izin verin.
Baş melek Cebrail'in açmış olduğu bu aşk portalıyla uyumsuz sizin alanınızdan arınması gereken her şeyi Baş melek Cebrail'in içsel çocuk, içsel anne, içsel baba, içsel eril, içsel dişil, içsel tanrı, içsel tanrıça parçalarınızdan ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp, yüksek benlik ve öz ışık benliğinizden arındırıp ilahi işlemi gerçekleştirmesine izin verin. Baş melek Cebrail aracılığıyla açılmış olan bu aşk portalından güneş sistemine akacak ilahi şifanın da Baş melek Uriel tarafından güneş sistemi içinde bulunan her bir gök cisminin frekansına uygun her bir gök cisminin koruyucularıyla birlikte alana akmasına izin verin. Baş melek Mika'nın auranızdan arındırması ilahi yasalara göre uygun olan her şeyi auranızdan arındırmasına ve Baş melek Mika'nın arındırmış olduğu enerjilerin bulunduğu alana dolunay şifasının akmasına izin verebilirsiniz. Dünyada ya da güneş sisteminde sizin sebep olduğunuz herhangi bir büyüsel program bulunuyorsa, Baş Melek Raziel'in bu büyüsel programı güneş sisteminden ve dünyadan arındırıp ilahi işlemi gerçekleştirmesine izin verebilirsiniz. Baş Melek Sonya'nın enerji alanınızı fiziksel bedeninizde merkezlemesine izin verin. Baş Melek Sonya'nın ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp, yüksek benlik ve öz ışık benliğinizi dolunay şifa enerjisiyle uyumlayıp dengelemesine izin verin.
Baş melek Haniel'in bu meditasyonu her yaptığınızda sizden dünyaya akması ilahi yasalara göre uygun olan dolunay şifasını ilahi zamanda dünyaya aktarmasına izin verin. Derin bir nefes alıp verin. Bedeninizin farkında olun. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Diğer videonun başında bu meditasyonun şifa alanını Güliz'le yaptığımız sohbet açtı demiştim. <laughs> Ben Güliz'in bana anlattıklarını tamamen yanlış yorumlamışım. Bu meditasyon, yani Dolunay'ın şifası aslında bizleri arındırmak için değil de bizim dünyaya aktardığımız kaosu arındırmak içinmiş. Ben daha çok bizlerin bireysel alanında meditasyon enerjisini yönlendirmiştim ilk çalışmada. Bu da bana oluşturmuş olduğunuz şefkat illüzyonlarından olmuş. Bu yüzden o meditasyon alanı böyle yarım kaldı. Çok tatlıydı oysa ki o meditasyon alanı. Tabii ki benim söylediklerimle sınırlı değil. Herkes kendi alanını kontrol edip ben Allah'ın bana sunduğu şefkati, sevgiyi, merhameti neden alamıyorum diye kendi içinize dönüp burada etmeniz gereken tövbeyi ettiğinizde mutlaka ki o şifa size ulaşacaktır zaten. Şunu da hatırlatayım. Bunu hep söylüyorum ama ya önemsemiyorsunuz bu konuyu <laughs> ya da ben yeterince size önemli olduğunu fark ettiremiyorum. Biz bir şeyi hayatımızda istememize rağmen olmuyorsa orada bizim alanımızda var olan ya Allah'a isyan etmiş bir parçamız vardır ya dünyaya zarar veren bir parçamız vardır. O parçamız güçlenmemesi adına bir şeyler bizim alanımıza dahil olmuyordur. Lütfen hani dolunay süreçleri bizim alanımızı temizlememize de aracılık edecek. Yani Bırakmamız gerekenleri daha kolay bırakacağımız bir enerjiyi de barındırıyor. Bu alanı da bir gözden geçirin isterseniz. Hepinize benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.